Merhaba arkadaşlar, Bi'kahve Sohbetlerine hoş geldiniz. Hadi gelin başlayalım.
97 yılında İTÜ Mimarlık'tan mezun oldum. Mezun olduğum günden bu yana da iç mimarlık alanında çalışıyorum. Yıllarca farklı firmalarda şantiye aşaması, proje aşaması, baktığınızda işte uygulama, konsept, tasarım, ofis projeleri, konut projeleri birçok alanda çalıştım. 2010 yılında da şu anki ortağım Gönül Ardal'la birlikte, kendisi iç mimar, Gönye Tasarım'ı kurduk. 2010 yılında Gönye Tasarım'ı kurduğumuzda aslında bildiğimiz bir nokta vardı ki biz iç mimarlığın içinde de bir uzmanlık alanı seçmiştik kendimize. O güne kadar oldukça fazla sayıda zaten yapmış olduğumuz örnek daire ve satış ofislerinden markalı konut projeleri ve ağırlıklı olarak büyük çaplı projelerde uzmanlaşmak. Bugüne kadar saydığımızda 100'e yakın markalı konut projesi tamamlamışız 10 yıl içinde. Şimdi markalı konut projesi deyince sadece örnek daireden bahsetmiyoruz. Örnek daire, satış ofisi, lobi tasarımları, kat koridorları, tüm daire tipleri, sosyal tesis, sosyal tesisin içinde olan havuz alanları, fitness alanları, kafeleri, yani aslında oldukça büyük çaplı süreçler. Ama uzmanlaşmanız bu yönde olup ekibinizi de bu yönde eğittiğiniz zaman bu projelerin altından kolayca kalkabiliyorsunuz. Biz de bu anlamda ciddi çalışmalar yaptık. Sistem oluşturduk kendi içimizde. Güzel bir Gönye iş akışı ve görev tanımları sistemimiz var. Tüm arkadaşlarımızı bu işe adapte edebiliyoruz. Bu sayede de hem yurt içinde hem yurt dışında çeşitli ödüllerimiz oldu. Bunlarla da gurur duyuyoruz. Gönye'nin hikayesi çok güzel bizim için. Gönye özellikle bizim üniversite yıllarımızda çok fazla bilgisayarla tasarım henüz yapılmadığı yıllarda Gönye bizim vazgeçilmezimizdi. Bir T cetvelimiz ve birkaç tane gönyemiz mutlaka olurdu. Dolayısıyla hep yanımızda da küçük gönyeleri taşırdık. Gönül'le birlikte ortak olarak bir firma kurmaya karar verdiğimizde bir anda böyle Gönül, Yelin, Gönye, aa ne güzel oldu işte bizim Gönye falan diye. Biz şu anda Decovita Seramik mağazasındayız. Etiler'de yeni tasarladığımız bir mağaza burası. Aşağı yukarı Mart ayının ortası gibi tam pandemi süreci zamanında açılışı yaptı. Ve bir süre mecburen kapalı kaldı.
Şimdi tekrardan faaliyete geçti. Bizim bu mağazayı tasarım sürecimiz geçen sene bu zamanlarda başlamıştı. Decovita Seramik sektörde yeni olan ama oldukça büyük çaplı bir fabrikayla yatırım yapmış olan bir firma. Biz de kurulduğu günden bu yana tasarım anlamında destek veriyoruz. Fuar tasarımları, başka diğer mağazaların tasarımları gibi tüm konularda Decovita'nın tasarım danışmanlığını yapıyoruz. Aynı zamanda ürün seçimleri, katalogların oluşturulması, ürün kategorizasyonunun yapılması gibi konularda da yine danışmanlık olarak birlikte çalışıyoruz. Decovita firmasının sahibi olan Makro İnşaat bizim çok eski müşterimiz. Kendileriyle 10 yılı aşkın süredir, hatta daha Gönye'den öncesinde başlamış bir tanışıklığımız var. Birçok markalı konut projelerinde satış ofislerinden başlayarak örnek daireleri ve tüm projelerin iç mimarisini çalıştık. Dolayısıyla aramızda güzel bir güven ilişkisi var. Decovita markasını hayata geçirmeye, burada bir seramik üretim işine girmeye karar verdiklerinde bizden kendi mekan tasarımlarınızda kullanabileceğiniz seramikleri nasıl üretebiliriz, bize bu konuda destek olur musunuz diye bir yardım istediler. Aslında tasarım danışmanlığı sürecimiz böyle başladı. Tamamen kendi yaptığımız özellikle markalı konut projelerinde tercih edebileceğimiz tarzda seramikler neler olmalı konusunda oradan biz başlayarak kendi beğenimize uygun çeşitli ürün tasarımları seçtik. Zaman içinde onların kategorizasyonları yapıldı, üretimleri denendi. Decovita tasarım danışmanlığı sürecimiz böyle başlamış oldu. Burada aslında Decovita çok yeni bir marka. Biz markanın arkasındaki yatırımcıyı çok iyi tanıdığımız için bu markanın değerlerini, o yolculuğu çok iyi biliyoruz. Aslında bizim işimiz tabii ki bir marka yaratmak ya da bir markanın hikayesini belirlemek değil. Biz mekan tasarımı yapıyoruz ama burada biraz daha farklı oldu bizim için. Decovita'yı çok benimsedik. Uzun zaman birlikte çalışıp çok da emek verdiğimiz için. Dolayısıyla bu marka hikayesini de birlikte oluşturduk diyebilirim. Bu mağazanın konsepti başlarken seramik aslında başlı başına kendi hikayesi olan bir malzeme. Çok geçmişten özellikle Anadolu topraklarında oldukça eskiye dayanan bir hikayesi var. Geçmişteki hikayesini mutlaka değerlendirmemiz gerektiğini düşünerek ama günümüzde bu modernize ettiğimiz ve yeni teknolojiyle çok büyük ebatlara, farklı kalınlıklara ya da çok değişik yüzey sonuçlarına ulaşabildiğimiz bu zamanda biraz bu köklerden geleceğe temasına tutunduk diyebilirim. Burada öyle bir denge kurmak istedik. İnsanların gelip hani her yerde gördükleri sadece mekan odaklı bir yer olması değildi. Buranın biraz daha bir yaşam alanı, bir deneyim alanına dönüşmesini tercih ediyorlardı. Özellikle üst kat daha küçük.
Dolayısıyla bu üst katta fazla bir ürün sergilemek ve canlı mekan tasarlamak değil de amaç orada biraz daha enstalasyon alanları oluşturmaktı. Vurucu, bir fotoğraf çekmek isteyecekleri, farklı sanat objelerinin ve yerleştirmelerin bir arada bulunabileceği değişik tasarımlar ve burası aynı zamanda zaman içinde farklı etkinliklere de ev sahibi yapabilecek bir yer olarak düşünüldü. Gerek objelerde aksesuar olarak kullandığımız, gerek de enstalasyonda kullandığımız şeyler hep Decovita'nın seramikleriyle birlikte yapıldı. Onların farklı malzemelerle uyumu, farklı geometrilerle bir araya getirilmesi, hedef noktamız bu oldu. Alt kata inildiğinde ise bu oldukça büyük alan olan 1000 metrekarelik alanda 3 tane sirkülasyon hattı düşündük. Büyük olduğu için mekan. Orta aksı tamamen bir sergi alanı gibi planladık. Yanlardaki iki diğer aks da ona destek olan aslında akslar. Müşteriyi bir akstan götürüp diğer akstan getirerek mağazayı gezdiriyorsunuz. Merdivenden indikten sonra istediğimiz algı aslında ark geometrisiyle birlikte biraz daha burada geçmişten bir iz var dedirtmekti. Sanırım o da biraz oldu. İçeri girerken size de sormak lazım. Onun dışında yaptığımız canlı mekanları da hep eski Anadolu medeniyetleriyle ilişikleştirerek yaptık. Yani bugünün tasarımında yaptığımız örneğin bir otel odasını geçmişteki han olgusuyla birleştirdik. Yaptığımız işte mutfak alanını eski aşlık denilen yemek yapılan yerlerle birleştirdik fikir anlamında. Ama tasarımda çok eski olguları kullanmayı da çok sevmiyoruz. Dolayısıyla ilk girip baktığınızda eğer hikayelere dalmazsanız oranın geçmişle ilgisini direkt kurmuyorsunuz. Amacımız da buydu zaten. Mekansal fokus noktalarımız olarak burada aslında alt kata indiğimizde arkın sonundaki bar alanı bizim fokus noktalarımızdan bir tanesiydi. Buradaki bütün sirkülasyon oraya ulaşıyor. Orası bir sosyal toplanma alanı aynı zamanda mağazanın. Burada bir etkinlik yapıldığında onun etrafında bir toplanma gerçekleşecek ve bütün yollar oraya çıkıyor orada bakıldığında. Ama mağaza büyük olduğu için aslında tek bir fokus noktamız yok. Aynı zamanda ark alanını ortadan böldüğümüz ve bahçe konseptiyle birleştirdiğimiz kısımda bir çeşme, eski çeşmeleri andıran bir süs havuzu aslında koyduk. Biraz daha oradaki amacımız Anadolu topraklarındaki meydan hislerini, daha böyle küçük taş sokakların çıktığı meydanlar ve oralara yapılan çeşme tasarımlarını düşünerek böyle bir şey yaptık. Hikayesel olarak buradaki fokus noktasıysa az önce bahsettiğim gibi Hep geçmişle geleceğin belli bir noktada birleşmesi aslında. Köklerimiz olmadan yeterince büyük yapraklar veremeyiz. Büyük dallarla gökyüzüne ulaşamayız. Mutlaka o derinlerden o gücü almamız gerekiyor. Bunu da Decovita'nın kendi kökleri olan Anadolu medeniyetlerindeki seramik olgusundan almasını istedik. Kişisel bir evde bir iç mimarın yaptığı en önemli şey kişiye özel bir tasarım yapmakken burada siz artık bir iç mimar olarak yapacağınız kişiye özel tasarımdan çok uzaklaşıyorsunuz ve kitlelere hitap etmeye başlıyorsunuz. Burada bizim için çeşitli kriterler var markalı konut projeleri tasarımlarında. Bunu zaman içinde kendimiz bu iş üzerinde çalışa çalışa aslında bulduk. Çeşitli database'ler oluşturduk kendimiz açısından. Bu kadar toplu bir işte bütçe en önemli kalemlerden bir tanesi. İkinci kriter, bu projeler hep çok hızlı yapılıyor ve satın alma aşamaları çok daha ticari anlamda bakılıyor. Dolayısıyla çabuk tedarik edilebilir. Kullanımdan fazla etkilenmeyen, hem estetik kaygınız olacak hem de çok dayanıklı malzemeler olması gerekiyor. Çünkü geri dönüşlerin minimum tutulması gerekiyor. Aynı zamanda seçtiğimiz malzemelerin birkaç yıl içinde kesin bulunabilir şekilde seçilmesi gerekiyor. Biz o projeleri yaptıktan aşağı yukarı 2 yıl sonra gerçekleşiyor çünkü bu projeler. Ve bu süreçte o görüntünün eskimemesi gerekiyor. Malzemelerin modasının geçmemesi gerekiyor. Aynı zamanda tedarik edilebilir olması gerekiyor. Bunların hepsi çok önemli kriterler bizim için. Ama kişisel evlere geçtiğimizde bambaşka kriterlere dönüyorsunuz. Artık orada ev sahibinin karakterinin oraya nasıl yansıtılacağı baktığınızda, o anda bulunabilir malzemeler, belki işte stok ürünler. Kendi beğeninizin biraz daha geri planda kalması gerektiği ama müşteriyi de kendi beğenisini bulmak üzere yönlendirebileceğiniz bir tarzda çalışmanız gerekiyor. Bir de konut projelerinde şöyle bir şey var, örnek daire yapıyoruz orada tabii ki. Bu örnek daireler bizim için hayali ailelerin daireleri. Gerçekte orada kimse oturmuyor. Ama o projenin yerine göre, satış fiyatına göre, tarzına göre bir hedef kitlesi oluyor. Onlara uygun bir aile hikayesi yaratıyoruz kendimiz. Çünkü eğer bunu yapmazsak yaptığımız mekanlar hissiz oluyor. Bizim örnek dairelerdeki amacımız oraya girdiklerinde orayı kendi evleri gibi hissetmeleri. Dolayısıyla o hayali aileyi yaptığımızda bizim için de oranın dekorasyonu artık daha kolay olmuş oluyor. Orada yaşayacak kişilerin yaşları, meslekleri, hobileri, çocukların yine cinsiyetleri, nelerden hoşlandıkları gibi çeşitli hikayeler belirliyoruz. Ve orada onlar yaşayacakmış gibi o tasarımı yapıyoruz. Belki o örnek dairelerin başarısının en büyük sebebi de insanlarda psikolojik olarak orada girdiklerinde sanki bir misafirliğe gelmiş, birisinin evine girmiş gibi kendilerini oraya ait hissetmeleri. Bizim için çok güzel bir süreç aslında. Manhattan'da bir proje yapıyor olmak bizim de bir hayalimizdi. Ve bu proje Manhattan'ın En yüksek rezidans binası olup onun bir de penthouse olması müthiş gerçekten. Orada 3 katlı bir penthouse daire var ve bu penthouse'un içi gerçekten Türkiye'de hiç olmayan bir proje gibi değil mi? Kocaman balo salonları, dev yükseklikte işte büyük havuzu, çok farklı mekanlara sahip, oldukça güzel, lüks bir proje. Bu projenin sahibi yok, yani birisi orada yaşamıyor şu anda. Bizim her zaman yaptığımız örnek daireler gibi hayali şekilde yapıyoruz. Ve bizim yaptığımız görsellerle tüm dünyada bu özel daire satışa çıkıyor çünkü bir tane daire var. İdealist bir İç Mimarlık Derneği. Çok yeni, çok genç bir dernek ama çok güzel ideallerimiz var. Adımızdan da belli olduğu gibi. Burada amacımız iç mimarlık mesleğini hem Türkiye'de hem de dünyada doğru bir şekilde temsil etmek, anlatmak, bir birlik olarak sorunlarımızı ortak çözümler aramak, aynı zamanda Türk tasarımcıları dünyaya doğru bir şekilde tanıtabilmek. Umarım bu konuda güzel çalışmalarla başarılı olabiliriz.